O nasıl bir siktim bilgisayar. Bir de kendi kendine güncelledi ya. Geldim kanka, yetişiyorum. Buldun mu bizim benim dediğim yere?
Buldum.
Tamam, o şey ayı orada mı hala dev ayı?
Öldüm.
Öldü. Baya. <laughs> Uzaktan uzaktan okla öldürürüz onu kanka. Vur kaç yaparız ya. O yolu ezberlediysen ona ben on tane ok attım mı canı azalmıştır onun.
Ölmüyor ki orospu.
Kanka ezberlediysen yoldan götürsene, ben unuttum orayı. Senin aklında mı?
Şimdi bizim çıktığımız yerden direkt sola döndük. Seni görebilsem ben göçeceğim de.
<laughs> Geliyorum geliyorum.
Burada da bir tane daha ayı var. Bak.
Ya küçük ayılar hiç sıkıntı değil. O boss gibi ayı ne öyle ya. Koydum yarrak gibi koy- uzatıyor böyle. <laughs> Bir koyuyor yarrak gibi uzatıyor bize elli metre yere. Gemide misin sen hala?
Hayır.
Amına koyayım, nereye spawn ettin lan? Heh, tamam geliyorum. Tekrardan yürüyeceğim oraya kadar. Hop.
Sen nerede spawn oldun gibi?
Gemide gemide. Oyun adada attı, gemide spawn etti ya. Vay aç. Köpek balığı ananı sikerim senin bak.
Biz buradan çıkınca direkt yukarı doğru mu çıktık? Ne yaptık?
Yok direkt yukarı çıkmadık. Dur şu köpek balığı gitsin de beni öldürecek yoksa ha.
Ben öldürdüm bu köpek balığı. Yine mi, yine mi doğmuş orospu çocuğu?
Maalesef kanka.
Ne kodumun köpek balığı. Siktir git artık şuradan lan. Üç vuruşluk canım kaldı amcık. Siktir lan. Koşa koşa geliyorum valla. Hı, tamam kaçtım. Geliyorum. Hop geldim. İlk başlangıç yolu ben götüreyim kanka seni, ondan sonrası sende. Ezberlemişsindir sen oraya.
Neredesin ki sen?
Geliyorum o şey, az önce yukarı doğru çıktım ya.
Arılan olduğu bölgede misin? Ha gördüm.
Ha bak burada burada.
Ha oradan.
Evet evet. Ha buradan gideceğiz ama buradan gideceğiz da.
O puşta ya her yediği şeyde ye, yem yediği yerde şey oluyor bence.
Cam mı yeniliyor diyor.
Büyük bir ihtimal.
Hmm, olabilir. Aha. O ayı ölmüş lan burada bir tane ayı.
Onu ben öldürdüm.
Hmm, lootlamamışsın da ben alayım onu.
Lootladım bile.
Yo, lootlamamışsın. Ha bug'a girmiş bu. Şimdi ayı sembol nerede? Bu yukarıdaydı.
Aha.
Bakın o ayı değil, o geyik o da.
Gel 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 gel.
Ay. Aa buldum ha orası.
Gel. Baba gel. Bak buradan böyle gidiyoruz kardeşim.
Okunu hazırlayak. Yukarı yukarı. Buradan mı?
Biliyorum biliyorum. Aha diye ayı.
Nereden? Ha, aha. Ospu evladıma bak burada nasıl yiyor lan. on iki tane demir ok var kanka ya.
Şuraya geçmiyor bak İbo. Buraya geçmiyor.
Uzak noktaya. Hazır mısın? üç, iki, bir. yedi, bir. Yarrağımı yersin ona. Amına kodumu. Yarrağını sikim ananı, yarrağını sikim ananı, yarrağını.
Geçti lan. Geçti. Ananı sikim.
Bir can. Lan <laughs> amına kodumun bir can. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Geçti.
Bismillah ya hak. Piç.
Buraya geçmiyordu oğlum bu.
Kanka. <laughs> Bende niye geçiyor lan? Bende bir şanssızlık var. Kanka o ne vuruyor öyle ya?
Abi bir de çok hızlı, biz bununla nasıl savaşacağız?
O nasıl öldürürüz? <laughs> Tek tek bir gerekiyor. Ne gerekiyor? Kanka vuracaksın geri kaçacaksın. Vuracaksın geri kaçacaksın.
Belki bir şey yapmayınca yapıyor mu? Yo yapmıyor kardeş.
Kanka <laughs> git dene canım fullse. Tek vuruşluk canım kaldı. Ha?
Benim taklidi yapıyor bir şey. <laughs> Sessiz sessiz yanımdan yanımdan geleyim. <laughs>
<laughs> Ama bakayım o ayıyla kapışamam ben ya.
Aa İbo buraya değil, İbo buraya değil. Dev karşıya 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 yanlış yere geldik biz.
O karşıda, aa burada geçiş mi varmış?
Kanka. Bak kanka. Sessiz sessiz.
Aa.
Sakin sakin. Ranla amına. Götten yememek için devam ki.
Heh tamam. Bence ayı buraya koruyordu. Biz o yemi koru yemi oraya koyunca ayı gitti oraya yemek yemeye, buradan geçebiliyoruz. Bence ayıyı öldürmeyeceğiz. Zaten öldüremeyiz de. Bize keleş meleş lazım onu öldürmek için amına koyayım. O can ne? Bir koy direkt yüzde altmış canım gitti ya. Sonunda nasıl ölmedim hala bilmiyorum. Allah korudu. Allah korudu. Oy.
Ayı geri döndü tam sonda.
Harbiden. Sende şey var bir tane testere. Ha burun ostam işte motor. <clears throat> Ananı sikim o tam bu veletayı da.
Bu küçük küçük.
O bir tane ok soktum amına kodum. Hop hop. İyi lan güzel öldü. <laughs> Deriler bana etler sana. Burada yeni bir şeyler mi var lan acaba? Sol tarafta yer var. Neyse boş ver sol.
altı yazıyor kanka.
altı.
Ee, biz buraya geldik zaten.
Gidelim bakalım oraya. Dur bakayım altıya girmek için pala mı istiyordu? Köprü mü istiyordu bakalım. Aynen. Hmm. Biz pala craft edebiliyoruz mu? Gemiye hiç baktık mı?
Craftlayamıyoruz bu.
Oğlum nerede? Ayıyı mı öldüreceğiz ki diyeceğim de. Onu öldüremeyiz ya. Buradan direkt atlaya atlaya geçsek oraya. <clears throat> Önce onun radarları yapacağız gerçi lan. Bir tane motor aman motor testleri diyorum. Odun testeresi var ya bizde. T tuşuna bastığında şey yazıyor bak.
Hmm.
Ee, Bruno Saf. Onu bir yerde kullanacağız ama nerede olduğunu bilmiyorum. İnternetten bakalım istersen ya. Bruno Sav nasıl kullanılır diye. Ben buradan yukarı doğru çıkıyorum ama.
Nereden yukarı doğru çıkıyor bu?
O taşların üstünden bug yaparak da çıkılmıyor. Onu düşünmüşler. Ha olmuyor.
Karşıya geçip oradan çıkmayı denesen.
Bence birinci yere gideceğiz. Burada bir tane bir yer açılıyor kanka, sandık. Orada bunu kullanmamız gereken bir yer var.
Bir bakalım o birinci yere mi gideceğiz baba? Ee, sen neredesin lan? Seni kaybettim ben.
Ben gidiyorum şu anda. Ayının olduğu yere doğru.
O devayı... Tamam, ben de oraya doğru gidiyorum. <clears throat> O ayı çok saçma bir şey ya.
E ayı büyük ayı kurtulmuş bu.
Kurtulmuş mu? Hmm. <laughs> Nasıl gideceğiz oradan?
Ta ileride. Bence orada bir bok var bak. Ben oraya gidem diyorum. De oraya.
Olur şey, şu birinci yere mi?
De oraya bak, ayının olduğu yere. Ayı burada, gel gel.
Ben var da kanka ayı öldürmemiz mi gerekiyor ki?
Ayı yemek yiyor. Şurada bir yer var bak.
Ya ayıyı öldürmemiz gerekiyorsa?
Bence öyle değil, gel gel. Burada ayı ve ballar var.
Tamam. Ayı selamünaleyküm. Hop götüne sokacağım bu tahtayı. Heh. Gene derileri bana geldi. <laughs> Ay. Orada bir şey yok ya. Orada bal var sadece. Bir de arılar var.
Lootla baba lootla.
Hmm. Bence bir birinci yere gidelim kanka baştan radar. Baştan aşağı şöyle güzel bir inceleyelim. Bence o şey hammer memur bir şey diyor ya. O büyük ihtimalle o radyasyon, radyasyon havuzu var ya. Onun o parkurda bir yerde olabilir. Belki gözümüzden kaçmıştır ama. Belki bir yere koyuvermişlerdir. Bunları ben topladıydım zaten. Nereye gittin lan?
Yukarı.
Nerede yukarı? Ben de gidiyorum yukarı ama. Seni kaybettim. <clears throat> Dur bakalım. Heh.
Ananı sikeyim, ben nereye geldim? Ama ayının olduğu yere geri indim ben, iyi.
Buranın bu nasıl bir şey? Nereden çözeceğiz bunu? Aha bu ne lan? Berries. Bir tane daha.
Ben senin yanına gelin de birlikte çıkalım o şeye ya. Ee, bilmem ne base'ine. Ranger base miydi? Öyle bir şeydi galiba. Ayının orada mısın sen?
Gidiyorum şu an, tabelayı takip ediyorum.
Tamam. Ben neredeyim hiç görmüyorum önümü de. Bak o ayının olduğu yere geri indim ben de ya.
Sikerim kaç. İki tane ayı etti. Ya sizin ben ananızı sikeyim ben tam.
Aa geliyor. Sesini duyuyorum. Geliyorum oraya doğru. Baya yaklaştım ben de.
Selamünaleyküm İbo.
Aleykümselam. İkimize ikimiz bayram etsin sikimiz. Gelin buraya amına koyduklarım. İkimize ikimiz bayram etsin sikimiz. Gelin buraya amına koyduklarım. İkiye iki ha? Ne koydum?
ikiye iki değil İbo, ikiye bir.
Ananı sikim kaç kaç kaç. Aa bir can bir can öleceğim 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 öleceğim. Oh shit. Oh shit. Kanka yardım etmen lazım.
Nasıl yardım et oğlum, mızrak yok, hiçbir şey yok.
Kesti ananı sikim. Oy.
Ne oldu lan?
Motherfucker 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 önümü kesti piç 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 piç. Oh shit. Ope kurtuldum. Şimdi siktim seni yer buraya yarra. Gel o. Zınk amına. Zınk. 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 Ananı sikeyim bir can bir can bir can. Kanka öleceğim amına koyayım öleceğim. Neredesin sen amına koyayım ya?
Asit bölgedeyim.
Ya ne asit bölgesi seni kurtarmaya geliyorum amına koyayım sen yaptığına bak ya.
Ya amına kodumun hiçbir şey yok, hiçbir şey. Ne yapayım bak, mızrak yok.
Ya yarrak gibi item var bende ama.
Ok.
yüzde doksanı gidecek.
Kaç kaç. Asitik yere gel.
Kaçamıyorum peşindeler.
Asit yere gel, asitli yere.
Ya. Orası nerede? Orası kaybı. Aha buldum.
Direkt yukarı.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Gördüm seni, koş.
Bu nasıl Samet?
<laughs> Götünde ayılar var İbo, koş.
Bu nasıl? Ananı sikeyim oh shit.
<laughs> Ayılara sarıyorum oğlum. Götünde ayı.
Ananı avradın. Öldüm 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 öldüm. Sıfır buçuk can sıfır buçuk can. Oh shit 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 shit.
Koş İbo.
Kanka yardım lazım.
Hiç durma, koş koş, buraya koş, buraya koş.
Neredesin?
Kaçtı gel.
Kaçmadı bir can.
Kaçtı oğlum, arkanda ayı yok. Merdivenden çıksan ya.
<gasps> Amına koyduğumun.
Hmm.
Oh shit. Asit havuzunda yürüyor amına koydum psikopatlarla. Altıma sıçtım, yerinden zıpladım amına koyayım ama ya. <laughs> Allah Allah. İşim geldi bak.
Bende hiçbir şey yok yardım edecek. Salak bak hadi yok yardım et.
Ay kırıldı mı senin itemler?
Hiçbir şey yok. Ne ok var ne yay var.
Dur yanına geleyim, neredesin? Ha gördüm.
Bura değil bu öteki tarafa.
Tek taraf yok lan, seni görüyorum. Arkana şu mızrakları hallet. İki tane mızrak atacağım sana. Savunmasız gezmek sonra beni sikiyorlar tek kalınca. Al. Tek kalırsam ölürüm. Tek kalmamam lazım. If you lived here, your house is gone.
Light table bilmem ne falan yazıyor.
Light bulb. O neymiş lan? Eee, tables. Light bulb.
Ee, Hanlar bir de renk lazım.
Ha bir tane hammer bulmamız lazım bize. Hmm. İşte sandık vardı. Al, almışım tam. Bence o hammer'ı şeyde bulacağız ya. Ee, o radyasyonun orada bir yerde. Bulamazsak internetten bakarız nerede diye. Karşı şuraya bir gitmeyi denesek mi lan bug yaparak? Hem de. Lan nasıl gidebiliriz? Aa köprünün bu tarafı. Hmm. Altta ayı var bak bir tane. Buradan karşıya gidelim bence ama. Hatta dur.
Gidiyorum ben hatta.
Bir internete bakalım mı şu hammer memur neredeymiş?
Bak.
Ayılar bu, dur dur. Oradan bir geçen de. Ölmedi. O köprülü adaya doğru gidiyorum ben. Ama köprülü yere doğru. Hı, tamam arkandayım.
Ya amına kodum o köprülü yere nasıl geçeceğiz biz?
Vallahi bilmiyorum da. Buraya ulaşmak ki. Aa yol varmış burada lan. Yol var bence, bug yaparak gideriz ya. Aa var var.
Neredesin İbo sen?
Çıktım kanka senin o çıkmaya çalıştığın yerde.
Nasıl çıktın amına koyayım, ben çıkamadım ya.
<laughs> Dur geliyorum tekrardan. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Dur bakalım. Hop. Sağ sol sağ sol, mouse'u sağa sola dönüştürüyorum. Aim kaydediyorum hatta dur. Oraya çıkarsam gerisi kolay. Nasıl çıktım ben oraya az önce ya? <laughs> <laughs> Elim kırıldı. Heh. Buradan çıkmayı denesem. Buradan hiç olmaz.
Ey bu.
Lan nasıl çıktım ben az önce oraya? Ha çıktım lan. <laughs> Arda arda space arda arda kanka. Heh. Ha şu köşede.
Ha.
Aa çıktın sen de helal.
Amına koyayım.
Bence buralardan çıkarız bug yaparak ya. Ne diyor? Deneyeyim mi? Diğer türlü bir şey, şey yok çünkü bir yolunu bulamayız. Buluruz da internette bakmak gerekir. Lan nasıl geçti ağzına? Hmm. Yok buradan zıplamıyor. Oyun yemiyor bu sefer bunu. Şuraya bir uça geçebilsek var ya. Şimdi ses aşağıdaki e, suyun altından bir yere gidiliyor diyor ama.
Oğlum gidilmiyor. Sadece karşı tarafa geçiyorsun.
Hmm. Orayı açmak için ne gerekiyor ki ya? Bir Hammer internetten bakalım neredeyim. Şu ayıyı öldürmek gerekiyor diye düşünüyorum ama hala. Bilmiyorum.
Ha bu tarafa geçiyorsun ha buradan.
Hmm.
Abi şu köprülü yere ulaşabilsek amına koyayım, gerisi basit ya.
Mesela. Vallahi aşırı kolay da orası. Oradan nasıl gidebiliriz ya? Şuraya atlasak oradan sonrası kolay da. Oraya nasıl atlanacak? Buna kodum. <laughs> Oy oy.
Altıya da gidemiyoruz amına koyayım. Pala yok ki bizde.
Oldu yok işte o hammer'ı hammer'ı bulmak gerekiyor.
Düzgün oynayın lan şu oyunu.
Gel lan sen de oyna lan.
Ne?
Gel sen de oyna lan.
Ne oynuyorsunuz?
Raft.
Raft.
Ya boş oyun.
Ne o zaman? Neye konuşuyorsun ama?
<laughs> Ha buradan geçilir lan aslında. İneyim dur. Aşırı riskli böyle bir şey ama. Burada ineceğim. Annen amını sikeyim. Atla şuraya sikerim ya. Heh. Oy oy. Neredesin kardeş? Balık köprüsü.
Bu testereye koyduk biz. on bir tane Wildberries. Bence altı mıydı kanka az önceki? Ha gerçi pala lazım lan. Dur. Ben hazır geminin dibine gelmişken bir pala craftlanıyorum bakacağım. Belki açılmıştır o şeyi koyunca testereye. <clears throat> Bakalım şimdi. Hay anlamıymış ya. <clears throat> Ben hazır şu gemiye gelmişken bir şeye bakayım. Şu hammer neredeymiş? Raft hammer.
Biz şu kareli mavi yerde miyiz biz şu anda?
Evet ama sen gemide misin?
Hayır.
Karede, aynı o kare, mavi karelerdeyiz. Bakalım. Raft hammer. Sen köprünün oradasın lan. Atlayabilecek misin karşıya?
Onu düşünüyorum.
Hmm. Raft Hammer. Nereden bulunuyor? Aha, Building Hammer değil lan. Onun ne ne arıyordu ya? Aa, şeyin adını unuttum Hammer'ın. Ha dur lan, direkt adanın ismini yazsam ya. Göz görevlerini söyler. Neymiş? Balboa Island. Island Hammer. Hmm. Bakalım.